Şimdi Yasemin Hanım bağlandı, tekrar kendisiyle de konuşacağız. Siz bu çatalda neyi savunuyorsunuz? Mesela şu metafor evet güzeldi. Yani 5 yıldızlı otele de koysanız o otelde bir yere kadar, 1000 dönüm, 5000 dönüm de yapsanız, kocaman çiftlikler de yapsanız bir yere kadar diyor. Tamam. Ama onların da yaşam alanları insanların yaşam alanı. Buna da kabul. Fakat işte getirdiğimiz haberlerde bu mağdur edilen, mağdur olan insanların haklarını, mesela bir köpek, işte dün Malatya'dan getirdik ekrana. 8 köpek bir kadına saldırıyor. Bu kadının mağduriyetinin sorumlusu kim? Mesela bu kadın ısırıldı, psikolojisi bozuldu.
Evet.
Bunu kim tazmin edecek manevi olarak, maddi olarak?
Veys Bey, ben biraz müsaadenizle aslında konunun künhüne girmek istiyorum. Zira aslında mesele hayvan hakları değil, insan haklarıdır. Önce insanların can güvenliğidir. Oradan bakmak lazım. Öncelikle insanların can güvenliğini sağlarsak hayvanların da can güvenliğini sağlamış olacağız. Şimdi tarihsel olarak birkaç olaydan bahsedeceğim. Çok kısa kısa özetle. 14 Nisan 2020 tarihinde 2 yaşındaki Davut ve 5 arkadaşı Şanlıurfa'da evlerinin önünde oyun oynarken sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. 6 çocuk feci şekilde yaralandı ve Davut, 2 yaşındaki Davut maalesef hayatını kaybetti. Çok feci bir şekilde parçalanarak zavallı çocuk can verdi. Yine 4 Ocak 2019 tarihinde Kayseri'de Hacılar ilçesinde 14 yaşındaki lise öğrencisi Mehmet Özer okul çıkışında bir arkadaşıyla birlikte evine doğru yol alırken 25 sokak köpeğinin saldırısına uğradı. Yine talihsiz çocuk parçalanarak maalesef can verdi. Yine bir başka hadise, 20 Mayıs 2019 tarihinde Elazığ'da Esentepe Mahallesi'nde 82 yaşındaki Çiçek Boztaş hanımefendi, yaşlı bir hanımefendi, evinin önünde sokak köpeklerinin saldırısına uğradı ve maalesef yine o da parçalanarak can verdi. Bir başka hadise, bu çok enteresan, bir sokak köpeklerini besleyen hayvansever bir hanımefendi, 34 yaşındaki Erinç Pütün, Eskişehir'de yine bir grup köpeğin saldırısına uğradı 2015 tarihinde ve çok feci şekilde parçalanarak can verdi.
Tamam. Siz şimdi diyorsunuz ki öncelikle insanların can güvenliği.
Şimdi bir insanın
Pratikte ne öneriyorsunuz? Siz bu işten nasıl çıkacağız?
bile hayatı söz konusuysa eğer, bakın birkaç örnek verdim, çok daha fazla örnekler var.
Tamam.
Yaralanan bir dünya insan var. Bir insanın bile hayatı söz konusuysa burada çok ciddi tedbirler almak gerekir. Bakın insanlar ölüyor. Bu işin şakası yok. Yani bir insanın hayatı hayvanlara kıyaslayınca, şimdi hep diyorlar ki işte hayvanlarla insanların hayatı aynıdır.
Böyle bir şey kabul etmek mümkün değil. Yani o zaman löp löp yediğiniz 6 aylık kuzularında, işte yediğiniz piliçlerinde hayatıyla o zaman aynı seviyedesiniz demektir. Yani şimdi köpeklerle diğer hayvanları ayıran nasıl bir kanun var, nasıl bir yasa var? Dostum ben bunu anlamıyorum.
Tamam, siz ne, ben somut önerilerinizi merak ediyorum.
Hayvan hayvandır, insan insandır.
Siz ne buradan nasıl çıkarız biz?
Şu Veys Bey çok açık, bakın önümüzdeki günlerde bir yasa tasarısı var, meclise gelecek. Yasa tasarısı, ben tasarıyı okudum, sorunu daha da kangren haline getiren bir tasarıdır. Çok açık bir şekilde hayvanlar, sokak hayvanları, yani özellikle köpekler korunuyor ama köpeklerin mağdur ettiği insanlarla ilgili yasada en ufak bir bahis yok. Şimdi burada ciddi bir durum var. Yani çok sayıda köpek lobisi var.
Ne denmeli burada? Ne yapılmalı?
Bu lobilerin baskılarını biliyoruz. Bunlar çünkü bu işle aslında iştigal ediyorlar. Bundan geçinenler, işte lobiler şuradan para, bunlara hiç girmeyeceğim. Yani bunlar, yani şunu bile sormak lazım.
Bence de ona girmeyelim. Ona girmeyelim. Somut ilerleyelim.
Çok sayıda Veys Bey, çok sayıda vakıf ve dernek var sokak hayvanları ile ilgili.
Ne olsun?
Niye bu kadar çok dernek var da bir tane bile insanların hakkını, yani sokak köpeklerinden mağdur olmuş insanın hakkını savunan bir tane bile dernek veya vakıf yok? Bu bile başlı başına aslında çok ilginç bir sorudur.
Peki.
Cevap bekleyen sorudur.
Peki.
Şunu söylüyorum. Yeni çıkacak olan yasada insanların da hayvanların da hakkı gözetilmeli. Hayvanlara refah içerisinde yaşayacakları alanlar yaratılmalı. İnsanlar da sokaklarda özgürce, çocuklarımız, yaşlılarımız özgürce dolaşabilmeli. Kimse can güvenliği kaygısı taşımamalı.
Peki.
Özetle benim aslında beklenti talebim budur.
Peki.